Bugün sizinle birlikte canlı yayını açtım. Bugün yani PKXD evreninde bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yani ne yapalım? Ne istersiniz? Şimdiden bir kişi geldi bile. Arkadaşlar. Ya.
Gireyim sen de. Onlar ne oldu gireyim?
Tamam bekle. Bir görün. Sen online ol.
Tamam oldu. İki kişi görüntülenme oldu.
Bu Mika sana tanıdık geldi mi? Petlerim çalındı diyen kadın değil miydi?
Onunkisi Milka'ydı bence. Bir bakayım mı?
Arkadaşlar. Aa, iki şey olduk. Benim petimi geri çıkarayım.
Dur bakayım. Yok, Milka'ymış.
Ha. Şunu. <gasps> Yüzüm açıldı, Allah kahretmesin.
Neyse ki kimse yok. Evet. Ama kötü olmuş. Ya neden bir izlenme oldu?
Selam. Ya selam yazıyor. Bunun bende bineği var. Ya selam. Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben bu arada Channel Jennies'in
Ne?
Channel J Jennies'in kardeşi. Ay kuzeniyim ne kardeşi.
Ha evet.
Yanlışlıkla kardeşim dedim. Ben de dans ediyorum.
Ya ne yapalım?
Bilmiyorum.
Birilerini davet edeceğim. Ama online kimse yok.
Aşkım ne yapacağız?
Bana takas atanlara bak. Ay takas diyorum ya. İstek.
Üf, 24 kişi.
Daha fazla da vardı da ben şey yaptım. Sen benim şeyimi beğendin mi? Profilime.
Neredesin sen?
Sen bende gözükme.
Ha.
Ha.
Evet.
Hayır bu değil.
Yani takipteyim.
Bak şu.
Ha hayır, sen benimkisini beğendin mi? O 10, 11 oldu.
Benimkisi kaç oldu bir bakayım.
Başlayalım mı?
Hayır. Ay ben niye buraya girip duruyorum? Dur bekle, benimkisi kaç oldu? 376.
376 iyi.
Keşke gelmeseydi. Değil mi yani?
Hı.
Uf ya ben sıkıldım, yayını kapatsak mı?
Ne? Bilmem, dur belki birileri gelir.
Parti kuruyorum.
Tamam.
Parti
Vereyim mi?
ver. Oluşturdum. Puk mu?
Tamam. Vereyim mi?
Ver.
Ama birleşeceksin ya.
Timsah daha iyi. Öykü parti kurdum hadi. Çevrim içi arkadaşı var mı yok?
Dur belki birileri gelir sonra. Geldiler.
Dur. Böyle diyeceğim. Ne? Hey, hediye mi vereceksin?
Hediye vereceğimi kim söyledi? Hı.
Ha. Ha? Gerçekten mi? Reddedeceksin biliyorum. Beni kandırdığını mı sanıyorsun Öykü? Reddedeceksin.
Ama bu benim için çok değerli.
Ya.
Yok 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 yok. <laughs> Ya neden kapattın? Ya
<laughs>
aman canlı yayın. <laughs> Bir şey olmaz.
Ya Azra yapma ama yeter. Ya Azra. Ya yapma artık.
Hıf.
Ya neden neden?
Bana bokçuk attım. Bakayım hala bir beğeniyor. Replay yüklenmiştir.
Aa,
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Küçük bebecikler.
Sus.
Kapat.